Ne oldu sen? Ben hayatta kalan Kamil oldum.
Arkanda.
Evet arkadaşlar, bugün yine hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Korku oyunu oynuyoruz.
Ensene vuracağım şimdi.
Çekişli manyaktan kurtularak bilgisayarları hacklemeye çalışıyoruz dostum. Aha!
Aa, kaç.
Kanka görüyorum sizi.
Neredesin sen?
Vallahi delikten girdim. Ha bak bak. Karşındayım, anladın mı? <laughs> Burada delik var oğlum, delik. Bekle, gitti galiba bu.
Gel gel gel. Burada durup gel.
Oğlum hiçbir yerde bilgisayar yok.
Geliyor. Buldum. Bekliyorum ben. Çabuk gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel. Ha burada.
Aha birisi dıngıl diye dıngıl yaptı. Hadi hadi çabuk çabuk hackle. Sakın hata yapma. Kız yaptı.
Geldi geldi geldi.
Gel, bir delik daha var, oradan gir. Oradan gir, deliğe gir.
Dur yat yat yat.
Çıkma çıkma.
Geliyor geliyor, içeri gir.
Aa! Aa, buraya geldi, buraya geldi. Oraya geldi o deminki yere. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Gel, dıngıl dıngıl yapma lan, hackleyelim. Bitti dostum.
<laughs>
Bitirdik işini. Yan tarafta, yan tarafta gözüküyor.
Heh.
Gel bak, gel bak. Aa, içeri girmiş, içeri.
Yakalandın mı?
Hayır.
Deminki yere gel.
Kaçtı bundan. Salak.
Deminki yere gel. Demin, aha oraya, aferin. Gel gel, buradan girdi o. Aman tanrım, burada bir yerde.
Kaçtı ondan.
Deminki deliğe gel tekrar. <laughs>
<laughs>
Yukarı katta bir şey ekliyorlar. Çabuk gel, kurtarmalıyız onu.
Dur oğlum. Aa tamam, kaçıyoruz. Kaçmaya gel.
E'ye bak.
Dostum hadi gel. Ay korktum bundan. Kız geliyormuştu. Herkes buraya geldi lan.
Herkes kaçtı dostum. Birisi dıngıl. Oğlum şu hatayı nasıl yapıyorsunuz lan? Çok basit lan. Aa, adam yanımdan geçti. Hey şeker deyip duruyor. İsmail o. Bir dakika bir dakika, hemen saklandım dostum.
Hey adamım, neredesin? Şeker ister misin he?
Defol git dostum.
Gel buraya, sana bir kız yakaladım. Onu şeker vereceğim ona.
Abi bende o hani böyle işaret falan var ya.
Gel. Hangi? Sana şeker vereceğim. Burada bekle, tamam mı?
Bir bilgisayar bulamadım be. Ya anasını ya. Bu ne lan burada?
Hey buraya gel. Şeker çocuk.
Sıçıttırma lan şekerini.
Kaçtığımız yerde bilgisayar buluyoruz. İstediğimiz zaman bilgisayar bulamıyoruz.
Neredesin şeker çocuk?
Abi ekledim bir tanesini.
Şeker çocuk neredesin he?
Arkana dön, arkana, arkana, arkana.
Dur. Bana bir şeyler söyleme, kafam karıştı zaten.
Şeker istiyor musun?
Donuma sıçıyorum.
Şeker ister misin?
Aa, arkana, arkana bak, bilgisayar yanda.
Abi yukarıda
Ha!
Buraya gel şeker çocuk. Şunu şuraya koyayım da.
bırak beni. Abi yardım et. Oyunda yukarıda koydu beni.
Neredesin?
Yukarısı abi.
Yukarıda da karıştı. Nereye kaçtım ben?
Hey şeker çocuk, ne istersin?
Aa, beni nasıl gördün lan?
Beni alın. Ya ölüyorum ya.
Lan salak, yine bayıldın. Tam kaldırıyorum löp. Kaçsana, koşsana hemen.
Abi mouse şeyi takıldı.
Neyi takıldı mouse?
Ya basamadım işte heyecandan. Bastım.
Aa, beni bayılttı, beni bayılttı. <laughs> Aa dostum.
Buraya gel şeker çocuk. Al seni.
Dostum beni ipiyle bağladı.
Al al. Al sana şeker ver.
Aa, aa,
Sana güzel şekerlerinden verebilirim.
nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Hayır, tekrar bayılttı beni, bayılttı. Sen kaç, kaç.
Zıplayarak kaçabilirsin.
Zıplanmıyor manyak, bayılığım, bayılık. Tekrar beni soktu bu şeyin içine. Nefes alamıyorum dostum.
Ya ben de bayıldım.
Gel buraya şeker çocuk.
Bunun içinde nefes alamıyorum.
Sen ne istersin?
Şeker falan
Aa, onu da bayıltmış. Aa, tıpkı bir poşet gibi götürdü onu.
Gel gel.
Plastik poşet gibi götürdü onu.
şeker istemiyorum abi.
Çok güzel şekerlerinden vereceğim sana, buraya gel.
<laughs> Şeker ver o. Şeker ver ona.
Şeker istemiyorum.
O istiyor şeker, ben istemiyorum. Beni çıkar buradan.
Gel buraya, gel gel, kaçma. Şurada az kal bak. Hangi şekerlerden istersin?
Kaan şeker istiyormuş. Beni çıkart buradan dostum.
Ya beni alma. Lütfen.
Hangi şekerlerden dostum?
Lütfen lütfen.
Hangi şekerler? Bak beğen bir tanesi.
Dostum öldük. Bittik. Ben öldüm ya.
Sana güzel bir şeker vereceğim.
Al işte dondum ben. Şeker gibi oldum zaten anasını satayım.
Peki hepiniz şekerimle bol geberip gitti.
Abi ya ben de şey oldu.
Dostum şeker sağlığa zararlı bir şey.
Kesin Kaan abidir.
Dostum bu oyun...
Yok lan kimse değil.
Oo bilgisayarı buldum, kurcalamaya başladım bile ben.
Yok lan benle katilin ne alakası ya?
Sen katilsin demek ki.
Değilsin zaten, yukarıda görüyorum seni.
Yukarıda ismi mi çıkıyor bizdense?
Bir kişi geliyor.
Aa! Sonradan anladım o olduğunu.
Seni kurtaracağım çocuk adam.
Dostum beni hemen kurtar hemen. Hemen. Zaman kaybetme, bu beni sürükleyip götürüyor dostum. Bu manyak kız beni götürüyor. Hayır oraya girmek istemiyorum. Hayır. Bıraktı gitti. Yok yok. Gitmedi. Ay, kurtar beni. Aa, onu da bayılttı. Koş koş dostum hemen çabuk çabuk. Kurtar beni buradan. Gel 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 çabuk. Saklanma oğlum, kimse yok. Kimse yok. Canım gidiyor boş boşuna. Yukarıda ne var lan harbiden? Neredesin sen? O kızı kurtaracağız değil mi?
Evet. Dur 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 dur. Adam içeride, adam içeride.
Tamam ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun bacak kadar çocuğa? Bekle.
Ya adam orada görür görür.
Görmüyor, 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 görmüyor.
Kaç. Kaç, çık dışarı. Camla.
Tamam oğlum. Tamam kurtulduk, kurtulduk dostum. Kızı kurtardık. Gel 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 İsmail gel. Kompütür.
Abi.
Sakın atlama, sakın aşağıda, sakın atlama. Ben atla deyince atla delikten. İsmail benim atladığım delikten aşağı atla hemen.
Neden?
Atla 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 atla. Kapıları ört, kapıları ört, kapıları ört önce.
Kapılar ben hack yapıyorum.
Sakın dınklatma o şeyi.
Hack atıyorum ben.
O şeyi dınklatma sakın.
Tamam tamam. <laughs>
Abi kapıları kapatmasaydınız nasıl kaçacaksınız?
Tamam. Lan sen de ne yapıyorsun?
Bir tek bu açık, bir tek bu açık. Bir tek o açık işte.
Abim de öteki yanda şey yapsın. Geldiği an eğilirsiniz.
Camdan kaçarız oğlum. Kapıları kilitlesek ne olur?
Çıtır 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 basıyoruz anasını sat.
Bulamaz o bizi, korkma. Bulamaz koçum. Basmaya devam et dostum.
Kareli. Ercan amca sen de kareli ellerinle. Abim sen de yandan ellerinle.
Salak! Bitir bari şunu, bitti. Çok az kaldı.
Abi geliyor sanırım.
Gel dışarı kaç, dışarı.
Tamam yaptılar zaten.
Ay ay! Kız geliyor, kız geliyor.
Abi senin peşinde galiba.
<laughs>
Öyle.
Kız çok şirinmiş, çok şirinmiş. Çift şirin mi kız? Çok,
Yardım edin. Yardım edin.
çok şirin bir kızmış.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Bu labirente soktu beni. Öleceğim, yardım edin. Hayır. Götürme. Hayır.
Labirente soktu oğlum. Kaçabilirsin oğlum.
Kaçamıyorum. Dur dur dur. Sıkıştım, tamam. Bu benim kurtuluş şeyim.
Tamam oğlum, artık kaçabilirsin.
Kaç kaç kaç.
Nasıl kurtuldun lan?
Zamanım doldu, kaçtım ben de.
O eve geri gir. Orada bilgisayar vardı.
Hayır, bilgisayarı bitirdik.
Aman tanrım, geliyor. Çık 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 çık. Başka bir yerden çık. Bana geliyor şimdi de.
Abi dolapları
Bilgisayar nerede?
Kaçtım ben, kaçtım.
sen. Abi peşinde gördü seni.
Çıtır çıtır hackliyorum ben.
Ben onu oyalıyorum gerizekalıyı.
Oraya.
Geliyor geliyor.
Görmedim. Sağa sola bakıyordum.
Abi sana gitti.
Yok yok, buralarda geziyor. Sen dank dunk mu yaptın lan Kamil?
İsmail senin yanında burada.
Aa, dank yapıp dunk yapıp durma hadi. Bitir şu işi artık.
Bilgisayarla hackleyen adamı görmedi. Bilgisayarla hackleyen adamı görmedi.
Bitir artık şu işi.
Gördü.
Benim kollarım çok büyük ya. Sığmıyorum.
<laughs>
Bir ağaç boyutunda kollarım var. Ve her yerden gözüküyor.
<laughs> Tam Lego gibisin.
Hayır.
Kimi soktu lan bu?
Şu kızı. Hani yanınızda kız.
Abi o kızın evin oradan şey var. Bilgisayar var. O evin yakın, o eve gir abi. Orada bilgisayar var. Ya İsmail.
Aa, yardım edin bana, yardım
<laughs>
edin. Yardım et adam. Bana yardım et lütfen.
Dostum nereye götürüyor seni? Nereye götürüyor seni?
Abi katile nasıl salak?
Nereye götürüyor?
İsmail kaç. Ercan abi gibi ölürsünüz.
İsmail bence kaç. Kurtulamazsın buradan. Q'ya basar koşar üzerine.
Q'ya basmayı bilmiyor galiba bu kız.
Kapa.
Aa, vurdu beni.
Abi o evde bilgisayar var, ekliyor mu?
Ben...
Aa, beni de kapsüle koydu her şeyde yardım et camdan gir.
Dur dur bekle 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 orada bekle orada, heyecan yapma heyecan yapma heyecan yapma. Görüyor musun beni? Bak sana burada sinyal yapıyorum. <laughs> Ses çıkarma ses çıkarma ses çıkarma. Aa! Çok yakınım çok yakınım dostum.
<laughs>
Aa, kız dondu ve öldü ve sen kaldın sen kaldın sen kaldın.
Çabuk gel, çabuk gel bana, çabuk. Dur dur dur.
Işık ses.
<laughs>
Aa! Aa!
Camdan gir kurt. <laughs> Çabuk gir, çabuk, çabuk. Masanın etrafından dolaşır beni kaldırırsın. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs>
Yardım edin.
<laughs> Oğlum öldün mü?
Yardım edin. Ya, öldürdü beni.
Abi space'e basarak kaç.
Space'e basarak kaçsam ne olur, adam dibinde bekliyor. Ay bilgisayar nerede? Bilgisayarı bitireyim ben. Nerede?
Abi o evde galiba, bu evde.
Çabuk. Ben ölüyorum, ölüyorum, yardım edin.
Geber ya, bir şey olmaz.
Şu camdan gir, şu camdan gir. Cam.
Camdan gir hemen, kaldır kaçalım.
Aynen camdan gir, camdan.
Camdan gir hadi be, kaldır, öleceğim yoksa.
Konuşma be.
Ya öleceğim hadi be, çabuk.
Bu sefer camdan gir, camdan, camdan.
Yardım et.
Bu sefer camdan.
Camdan gir, adam görüyor kabak gibi.
Bok görüyor, arkasını dönünce geliyor ben.
Sana geliyor, çabuk. Camdan gir. Cama doğru bakıyor. Kapıdan gir. Kapıdan çabuk, kapıdan gir. Camdan gir çabuk. Camdan çabuk. Çabuk dön geri. Ölüyorum Erci amca ya.
Ya ama yapamıyorum, görmüyor mu?
Gel koş gel, bir şey olmaz.
Olsun, senin daha çok canın var, çok canın var.
Aynen çabuk öl.
Bilgisayar nerede lan, ben bilgisayarı bulayım.
Ya çabuk ölüyorum ölüyorum.
Ya bilgisayarı yaparsam kurtulabiliriz.
Ya tamam öldüm ki neyini kurtarıyor.
Dostum kurtulabiliriz.
Ne kurtarabilmesi? Öldüm anasını satayım. Kurtarmıyor ki yarım saattir.
Camdan girip de kurtarsaydın.
Pis pis deyip durmayın be. Zaten kafam karıştı.
Hey, hey, buraya gel.
Oh yeah, ben kaçtım dostum. Oh yeah. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.